Değerli arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, merhabalar arkadaşlar. İki tane misafirim var. Hakan Bey ve Mustafa Bey. Birlikte geldik Cihat'ın yerinde nar ve portakal suyu içtik. Bu arkadaşlar az sonra İstanbul'a uğurlayacağız. Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar. Mustafa Liginer ben. Denizli'deyim, Fethiye'de yaşıyorum.
Evet.
Hasbelkader yollarımız buluştu. Geldik beraber portakal topladık. Portakal toplamanın tekniklerini öğrendik birlikte.
Evet. Bugün
Cihat'ın yerinde de meşhur.
Çalıştık, çalıştık. Çok güzel bahçede çalıştık. Kendi portakalımızı kendimiz topladık vallahi.
Evet, gerçekten ama bayağı öğrendiniz yani. Bayağı da iyi topluyorsunuz.
Ben çözdüm artık. Seneye buradayım.
Evet, yani İnşallah her zaman, her hafta beklerim.
Bir hafta gelirim toplamaya. Geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Allah size hayırlı yolculuk nasip etsin.
Sağ olun.
Hatasız, kazasız, belasız inşallah sevdiklerinize ulaşırsınız.
İnşallah. İnşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Saygılar, sevgiler herkese.
Süper.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Peki, hayırlı yolculuklar.